Malzemeler: 800 gram asma yaprağı, 4 adet soğan, 3 su bardağı pirinç, 1 su bardağı zeytinyağı, yarısı iç harca, yarısı üzerine. Yarım demet maydanoz, 1 yemek kaşığı dolmalık fıstık, 2 yemek kaşığı kuş üzümü, 1 tatlı kaşığı kuru nane, 1 tatlı kaşığı yeni bahar, 1 tatlı kaşığı sebzeli çeşni, isteğe bağlı, 1 tatlı kaşığı tatlı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı kimyon, 2 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 su bardağı sıcak su. Soğanları yemeklik doğrayın. Zeytinyağı ının yarısını tencereye alın. Soğanları pembeleşinceye kadar kavurun. Dolmalık fıstığı ve kuş üzümünü ekleyip birkaç dakika daha kavurun. Pirinci ekleyin ve iyice karıştırarak kavurmaya devam edin. Ardından ince doğranmış maydanozu, baharatları, şekeri ve sıcak suyu ekleyin. Pirinçler suyunu çekince ocaktan alın ve soğumaya bırakın. Asma yapraklarını kaynar suda kısa süre haşlayın ve süzün. Yaprakların içine iç harçtan koyup sarın. Tencereye düzenli şekilde yerleştirin. Üzerine kalan zeytinyağını gezdirin. Aralara portakal ve limon dilimleri ekleyebilirsiniz. Sarmaların üzerine çıkacak kadar sıcak su ekleyin. Üzerine bir tabak kapatın ki dağılmasın. Kısık ateşte yaklaşık 1 saat 20 dakika pişirin.